Herkese iyi günler arkadaşlar. AYT eşitsizliklerle ilgili soru çözüm videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hazırladığım soruların her biri birbirinden kaliteli ve birbirinden öğretici sorulardan oluşuyor. Hadi bakalım arkadaşlar, hiç beklemeden soru çözümlerimize geçelim. İlk sorumuzu okuyarak başlıyoruz. Şekildeki grafiğe göre eşitsizliğini sağlayan tam sayı değerlerin toplamı kaçtır diye soruyor. Değerli arkadaşlar, eşitsizliğe baktığımız zaman mutlak değerli bir ifade çarpım durumunda. Şu şekilde de göstereyim. Şimdi mutlak değerli bir ifade eğer çarpım durumundaysa pratiklik olsun diye bunu eşitsizlik tablosunda düşünmeyelim, yazmayalım eşitsizlik tablosuna. En son çözümü yaptıktan sonra mutlak değerin içerisini sıfır yapan ifadeyi eşitsizlikte yerine yazalım. Sağlıyorsa alalım, sağlamıyorsa da almayalım. Onun için sarı ile gösterdiğim kısmı ilk aşamada değer olarak almıyorum. Şimdi x artı 4 bir çarpan olduğundan dolayı x artı 4'ü sıfıra eşitlediğimizde köklerden birinin eksi 4 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi paydanın kökleri yani gx'i 0 yapan ifadelere baktığımız zaman, şimdi gx dediğimiz bakın maviyle çizilen grafik. Şimdi gx'i 0 yapan değerlerden biri nedir arkadaşlar? Eksi 4'tür. Şimdi eksi 4 pay kısmında da geldiğinden dolayı 2'nin katları şekilde kökler olduğunda biz ona ne diyorduk arkadaşlar? Bakın çok önemliydi. Çift katlı kök diyorduk. O zaman eksi 4'ü bir daha yazmayıp eksi 4'e çift katlı kök diyorum. Şimdi baktığımız zaman gx'i 0 yapan x değerlerimizden bir diğeri eksi 3'tür. Grafiğe tekrar baktığımız zaman gx'i 0 yapan son değerimizin ise 5 olduğunu görebiliyoruz. Evet. Şimdi şu kökleri eşitsizlik tablosunda uygun şekilde yerine yazıp çözüm yapmaya çalışacağım. O zaman şöyle eşitsizlik tablosunu çizelim. 3 farklı kökümüz olduğundan dolayı 1, 2 ve 3 çizgi çekiyorum. Kökleri küçükten büyüğe doğru yazıyorum bakın. En küçük kök eksi 4, sonra eksi 3, sonra ise arkadaşlar 5. Şuraya ne diyoruz? Artı sonsuz. Şu kısma da arkadaşlar eksi sonsuz diyoruz. Şimdi eksi 4 çift katlı kök olduğu için şu şekilde iki kutucukla gösteriyorum. Ama eksi 4 paydanın da kökü olduğundan dolayı şu kutucukların içerisini boş bırakıyorum. Benzer şekilde eksi 3'ün ve 5'in de içerisini boş bırakıyoruz. Neden? Çünkü ikisi de paydanın kökü olduğundan 0 yapacağından dolayı bunların içerisini tarayamam. Şimdi bize verilen eşitsizliğin işaretini belirleyelim. Pay kısmına baktığımız zaman x artı 4'teki x'in katsayısı artı. Şimdi gx'e bakalım. Şimdi 5 ile artı sonsuz kısmında işaret değişimine başlayacağım. O zaman baktığımız zaman 5 ile artı sonsuz arasında gx'e herhangi bir değere bakıyorum. Baktığımız zaman 5 ile artı sonsuz arasında gx negatif bir değer aldığından dolayı gx 5 ile artı sonsuz arasında negatiftir diyebilirim.
O zaman artıyı eksiye böldüğümüz zaman eksi gelir. Demek ki burayı eksiyle başlatacağım. Her köke denk geldiğinde işaret değiştireceğimden dolayı burası artı olur. Şurası eksi olur. Şimdi çift katlı köklerin önemli bir özelliği daha neydi? Çift katlı kökte işaret değişime uğramazdı. O zaman burası eksi 4 ise eksi ise eksi diye ne yapacaktır? Devam edecektir. Şimdi baktığımız zaman eşitsizlikte bizden büyük eşit sıfır kısmını istemiş. Yani pozitif olan bölgeyi tarayacağız. O da şurası olur. Şimdi şuradaki eşitsizliğin çözüm kümesini yapalım. O zaman ne olur arkadaşlar? Eksi 3 ile 5 açık aralığı olmuş olur. Şimdi bir de ne diyorduk? Fx'i 0 yapan, yani mutlak değerin içerisini 0 yapan değerleri alıp almayacağımıza şimdi karar verelim. Şimdi fx'i 0 yapan değerlere bakalım arkadaşlar. Fx kırmızıyla çizdiğimiz grafik olduğundan dolayı bir değerimiz eksi 5'tir. Şimdi eksi 5 paydayı 0 yapmadığından dolayı eksi 5 bizim alabileceğimiz değerlerden biri olacak. Şimdi devam edelim. Bakın 1 şurayı mutlak değerin içerisinde 0 yapan değerdir ve paydayı da 0 yapmayacağından dolayı alabilirim. En son olarak arkadaşlar 4 ifadesi de yine fx'i 0 yapan değerlerden biri olduğundan dolayı alabilirim. Bakın şu en son küme içerisindeki yazdığım eksi 5, 1 ve 4'ün sağlanmasını bir daha anlatayım. Neden? Çünkü fx x eksi 5'te fx 0 olduğundan dolayı bakın şuradaki dahillikten dolayı eşittir 0 şartını sağlar. Dolayısıyla eksi 5, 1 ve 4'ü de kümeye ne yapıyorum? Dahil ediyorum. O zaman şimdi yazalım. Eksi 3 ile 5 arasında bizden tam sayı değerlerin toplamını istiyordu. O zaman şöyle yapalım bakın. Bu aralıkta kim var? Eksi 2 var. Eksi 1 var. 0 var. 1 var. 2 var. 3 var ve 4 var. Şimdi arkadaşlar bakın 4'ü şurada yazdığımdan dolayı, hatta şöyle göstereyim. Bakın 4'ü burada bir defa yazdığımdan dolayı o zaman şu üstteki 4'ün birini silelim. Çünkü bunu bir daha yazmama gerek yok. Şimdi baktığımız zaman bir değerini de aldığımdan dolayı 1'i bir daha yazmama gerek yok. Ama eksi 5'i buraya ne yapabiliriz? Ekleyebiliriz. Şimdi bu değerleri ne yapacağız? Toplayacağız. Yani şuradaki bulduğum değerleri ne yapıyoruz arkadaşlar? Topluyoruz. Şimdi şuradaki eksi 2 ile eksi 1'in toplamı şurada 1 ve 2'nin toplamıyla gider. 4, 3 daha 7 yapar. 7'den de 5'i çıkarsam 2 sonucuna varırım. Demek ki doğru cevabımız B şıkkı olmuş olur. Evet. Arkadaşlar sıradaki sorumuzla devam edelim. Şekilde y eşittir fx fonksiyonun grafiği gösterilmiştir diyor. Buna göre eşitsizliğini sağlamayan diyor. Bakın özellikle buraya dikkat edelim. Sağlamayan tam sayı değerlerinin çarpımını istiyor. O zaman şöyle yapalım. Pay kısmının köklerini bulmaya çalışalım. X kare eksi 25'i 0'a eşitleyen x değerlerini bulmaya çalışalım. Bunu da arkadaşlar ne yapabiliriz? Bir 5'tir, bir de eksi 5'tir diyebilirim. Buradan iki kök buluruz. Şimdi bir de paydayı 0 yapan değerlere bakalım. Şimdi paydayı 0 yapan değerler yani fx'in aslında 0 olduğu değerlerdir değil mi?
Şimdi fx'i 0 yapan değer, x değerleri bir eksi 3'tür, bir de 5'tir. O zaman ben buradan bir eksi 3'ü yazıyorum. Bakın arkadaşlar normalde 5'i de yazmam gerekiyor. Ama 5 bakın şurada da olduğundan dolayı bunu bir defa daha yazmayıp şuradaki 5'i silip bakın şuraya arkadaşlar ne diyorum? Çift katlı kök diyorum. Yani şuradaki 5 bizim için ne oldu? Çift katlı kök oldu. O zaman bir kök burada, bir kök burada, bir kökümüz de burada. Şimdi eşitsizlik tablosunda bunu arkadaşlar yazalım. Şöyle uygun şekilde grafiğimizi çizmeye çalışalım. Bakın 3 farklı kök olduğundan dolayı şu şekilde 3 çizgi çekiyorum. Kökleri küçükten büyüğe doğru yazıyorum. En küçük kökümüz eksi 5. Sonra arkadaşlar eksi 3. Sonra ise 5. Şimdi 5 çift katlı kök olduğundan dolayı şu şekilde iki kutucukla gösteriyorum. Bakın 5 paydayı 0 yaptığından dolayı şu kutucukların içerisini boş bırakıyorum. Bu dahil olmadığı anlamına geliyor. Şimdi eksi 3'e baktığımız zaman eksi 3 yine paydayı 0 yapan değer olduğundan dolayı içi boş. Ama eksi 5'in içini doldurmam gerekiyor arkadaşlar. Neden? Sadece payın köküdür ve şuradaki eşit 0 şartını sağlayacağından dolayı eksi 5'in içerisini taradım. Şimdi işaret belirleyelim. X kare eksi 25'teki x karenin katsayısı artıdır. Şimdi fx'in bakın 5 ile artı sonsuz arasında keyfi bir değerini alıyorum bakın. Baktığımız zaman fx 5 ile artı sonsuz arasında negatif bir değer alıyor. O zaman fx'in işareti eksi olacak. Artı ile eksinin bölümü eksi olduğundan dolayı şurayı eksiyle başlatıyorum. Çift katlı köke denk geldiğinde işaret değişime uğramıyor. Eksi 3'te artı olur. Eksi 5'te ise tekrar eksiye döner. Şimdi baktığımız zaman bakın özellikle şu sağlamayan kısımlar demişti. Sağlamayan kısımlar bakın şurası küçük eşitse dikkat edelim. Bizden aslında büyük sıfır olan kısmı bulmamızı istiyor. Çünkü küçük eşittirin değili büyük sıfır demektir. O zaman arkadaşlar ne yapıyorum? Getiriyorum büyük sıfır olan kısımları incelemeye çalışıyorum. O zaman arkadaşlar bir şu aralığımız vardır. O zaman şuradaki değerimize bir bakalım arkadaşlar. Eksi 5 dahil olduğundan dolayı eksi 5'i kapalı parantez olarak yazıyorum. Eksi 3 dahil olmadığından dolayı açık parantez. Ama bakın arkadaşlar eksi 5 sağlayan değerler bize sağlamayan dediği için biz şuradaki büyük kısmına bakacağımızdan dahiller yani tersine dönecekti. O zaman şunu hemen düzeltiyorum arkadaşlar. Eksi 5 normalde sağlayan değerlerde kapalı parantez yani dahilken aslında sağlamayanları istediği için eksi 5'i açık aralık yapıyorum. Normalde eksi 3 sağlayan bir değerdir, içi boştur. Ama arkadaşlar sağlamayanları istediği için eksi 3'ü köşeli parantez olarak yazıyorum. Bakın 5 normal şartlarda sağlamayan bir değerdir. Ama bizden normalde sağlamayan değerlerden biri olacak. Ama bize de zaten sağlamayan değerleri istemişti. O zaman arkadaşlar 5'i de çözüm kümemize dahil edeceğiz.
Eğer bakın sağlayan değerler deseydi buradaki 5'i dahil etmeyecektik. Ama bizden sağlamayan değerler dediğinden dolayı 5'i de çözüm kümemize dahil ediyoruz. O zaman şuradaki değerlere baktığımız zaman eksi 4 var, eksi 3 var. Bir de arkadaşlar buradan ne gelir? 5 gelir. Şu 3 ifadeyi çarptığımızda eksi 4 ile eksi 3'ün çarpımı 12'dir. 12'yi de 5 ile çarptığımız zaman 60 sonucuna varırız. Demek ki doğru cevabımız A şıkkı olmuş olur. Sıradaki sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Öğretmen Elif'e eşitsizliğin çözüm kümesi nedir diye soruyor. Sorusunu sorduğunda Elif tahtaya şu adımlar ile soruyu çözüyor. Birinci adım ve beşinci adıma kadar adımları takip etmiş. Fakat öğretmeni Elif'e sen birin dışında, bakın şurasını okuyalım. Sen birin dışında tüm gerçel sayılar eşitsizliği çözer diyorsun ama x eşittir eksi 1 şu şarttan dolayı eşitsizliği sağlamıyor diyor. Buna göre Elif kaçıncı adımda hata yapmıştır diyor. Arkadaşlar bakın çok uzun bir soru olmasına rağmen aslında çok basit düşünerek sonuca varalım. Şimdi şurayı unutmayalım. İkinci dereceden eşitsizliklerde bizim için önemli bir bilgidir. Arkadaşlar hiçbir zaman içler dışlar çarpımı yapılmaz. Bir taraf sıfır yapılır, paydalar eşitlenir ve eşitsizlik çözülür. Bunu da neden söylüyoruz? Çünkü arkadaşlar diyelim ki sen içler dışlar çarpımı yapınca x eksi 2 ile x'i çarpacaksın. Şimdi x eksi 2'nin ve x'in negatif mi pozitif olduğunu bilmiyorsun. Eğer x eksi 2 ve x'ten ya da en az biri negatif bir sayıysa eşitsizliğin yönü değişeceğinden dolayı tamamen işlemler karışır. Dolayısıyla arkadaşlar Elif'in yaptığı işlemi kontrol ettiğimizde birinci aşamada almış arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapmış. Halbuki içler dışlar çarpımı eşitsizlikte yapılmaz. O zaman Elif başlamadan işi berbat etmiş arkadaşlar. O zaman ilk adımda hata yapmıştır diyebiliriz. Evet. Şimdi sıradaki sorumuza bakalım. A elemanıdır reel sayı sıfırdan farklı demiş. B, C elemanıdır reel sayılar olacak. Eşitsizliğinin çözüm kümesini eksi 3, 4 açık aralığı olarak vermiş. Buna göre diyor ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur diye soruyor. Değerli arkadaşlar eğer ben bu eşitsizliği çözmüş olsaydım bakın ne diyecektim? Şu şekilde iki kök var hani eksi 3'e 4 bulunduğundan dolayı. Şu şekilde küçükten büyüğe doğru yazardım. Şuraya eksi 3'e 4 derdim. Şimdi dahillik olmamış. Bakın açık aralık olarak ifade etmiş. O zaman bunların içerisini boş bırakırım. Şimdi dikkat edelim arkadaşlar. Eşitsizliğin çözüm kümesi bulunurken küçük sıfır olan kısmı taramamızı istemiş. Demek ki eğer çözüm kümesi eksi 3 4 aralığıysa bakın bize çözüm kümesini aslında şura vermiş. Demek ki eksi 3 ile 4 aralığı küçük sıfırmış ki eksi 3 ile 4 bunun çözüm kümesi olmuş. Peki köke her denk geldiğinde işaret değişeceğinden dolayı demek ki bir önceki aşamada aslında burası neymiş? Pozitifmiş. Sonra eksi tekrar köke denk geldiğinden artı olmuş. Dolayısıyla çözüm kümesini eksi 3 4 bulmuş. Şimdi devam edelim.
Diyor ki buna göre ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur diye soruyor. O zaman ben şunu anladım arkadaşlar. Eksi 3 ile 4 aslında bu ikinci dereceden denklemin kökleridir. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar, bakın ikinci dereceden denklemleri hatırlayalım. X1 artı x2 dediğimiz ifade eksi b bölü a'ydı arkadaşlar. Peki buradaki yazdığım köklerden biri x1, bir diğer kökümüz de x2. Peki x1 ile x2'yi toplamak demek eksi 3 ile 4'ü toplamak demektir. O da ne yapar arkadaşlar? 1 yapar. Şimdi eksi b bölü a dediğimiz ifadeyi de şuradan yazalım bakın. Eksi b bölü a yapar. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda eksi b eşittir a olur. Eksi b'yi karşı tarafa gönderdiğimizde a artı b ifadesinin sıfıra eşit olduğunu söyleyebilirim. Şimdi birinci öncüle baktığımız zaman zaten a artı b'nin sıfır olduğu verilmiş. Bizden de her zaman doğru olanını sormuş. O zaman birinci öncül bizim için doğrudur. Şimdi yapacağımız ikinci yorum ise arkadaşlar şu olacaktır. Şimdi madem şurası artıyla başlamışsa demek ki x karenin katsayısı olan a pozitif bir değermiş. O zaman arkadaşlar madem burası pozitif bir değerse o zaman a'nın biz sıfırdan büyük olduğunu söyleyebiliriz. Şunu da arkadaşlar şu şekilde belirteyim. A sıfırdan neymiş? Büyükmüş. Şimdi gelelim şuna da bağlayalım arkadaşlar. Şimdi biz burada a artı b ifadesini bakın sıfır ya da şöyle düşünelim. Hani b eşittir ne olabilir? Eksi a olabilir değil mi? A'yı karşı tarafa eksi diye gönderirsem. Peki a pozitif bir değerse, bakın şurada pozitif bir değerse o zaman b dediğimiz ifade bir kere sıfırdan ne olmalıdır? Küçük olmalıdır. O zaman arkadaşlar ikinci ifade de bizim için ne olur? Doğru olur. O zaman buna da artı atalım. Şimdi c eşittir 12b demiş. Arkadaşlar şöyle bir yaklaşım yapalım bakın. Şimdi x1 ve x2'yi biliyoruz. Madem öyleyse c hakkında yorum yapmak istiyorsak bu sefer x1 çarpı x2'yi düşünelim. Bu da arkadaşlar c bölü a'ydı. Şimdi x1 eksi 3, x2 4 olduğunda eksi 3 ile 4'ü çarpacak olursam buradan eksi 12'yi bulurum. Şurası da arkadaşlar c bölü ne olur? A olur. İçler dışlar çarpımı yaparsam buradan c'nin eksi 12a'ya eşit olduğunu söyleyebilirim. Ama arkadaşlar bakın üçüncü öncül bize c ile b arasında bir bağıntı bulmamızı istemiş. O zaman ben b'nin bakın eksi a olduğunu biliyorum ya da o zaman şöyle yazayım. Çünkü a'yı b cinsinden yazmam gerekiyor. Her iki tarafı eksiyle çarpacak olursam a'nın eksi b olduğunu söylerim. O zaman a gördüğüm yere eksi b yazacak olursam bakın burası eksi 12 olur. A dediğimizde eksi b oluyor. O zaman eksi 12 ile eksi b'yi çarptığımız zaman 12b'ye c'nin 12b'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bu da zaten bize üçüncü öncülün doğru olduğunu söyler. O zaman üçüncü öncül de doğru olduğundan dolayı cevabımıza yalnız 1, 2, 3 diyebiliriz.